Hani ulaşmak istediğin bir şey vardır ya, belki bir evdir, belki bir arabadır, belki güzel bir hayattır. Buna ulaşmak için bedenini harcarsın, zamanını harcarsın, yemezsin, yedirmezsin, içmezsin, içirmezsin, gezmezsin, gezdirmezsin, çocuklarını ihmal edersin, aileni ihmal edersin, sevdiklerini ihmal edersin. Ama bu hedefine ya ulaşacaksın ya ulaşamayacaksın. Böyle yaparsan hedefe ulaştığında kim bilir bütün hayatın güzelliklerini kaybedeceksin. Diyelim ki hedefine ulaştın. Hiç kaybettiklerini düşündün mü? Mutlu anlarını kaybettin. Sağlığını kaybettin. Gençliğini kaybettin. Çocuklarınla zaman geçirmeyi kaybettin. Eşinle güzel dakikalar, güzel günler geçirmeyi kaybettin. Ona bazen bir gül almayı bile ihmal ettin. Değdi mi? Bu yaptıklarına değdi mi? Şimdi geriye dön bir bak. Acaba ne diyorsun? Keşke hayat bir daha benim için tekrar mı etse diyorsun? Olmayacak. Tekrar etmeyecek. Ama şunu yapabilirsin. Hala yaşıyorsun. Bundan sonraki hayatını bu şekilde denge ve ahenk içerisinde değerlendirip faydalı hale getirebilirsin. Evliysen, babaysan babalık hakkını yerine getirmen lazım. Çocuğun senden sevgi bekliyor, muhabbet bekliyor, sarılmanı bekliyor, onunla zaman geçirmeni istiyor. Sen bunu yapmayıp onu sanki bütün probleminin maddi olduğunu düşünüp güya onun için çalıştığını düşünüyorsun. Hayır, hayır. Yanlış yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun. Onun için çalışmıyorsun. Bilakis onları kaybediyorsun. Kaybedenler çok gençler. Siz kaybetmeyiniz. Buradan hareketle bütün gençlere şu tavsiyede bulunuyorum. Hayat denge üzerine kurulmalıdır. Herkese herkesin hakkını, her şeye her şeyin hakkını vermek gerekir. Lütfen sahip olduğunuz güzelliklerin kıymetini bilin, zamanı yaşayın, anı yaşayın. İşte bunu yap.